Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen analizimize başlayalım. Dün söylemiştim arkadaşlar, dünkü videomda. Şurada bir death cross'un geleceğini söylemiştik ve maalesef geldi. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'de düşüş görebiliriz, sert bir düşüş görebiliriz. Şöyle dört saatlik grafiğe bakarsak gördüğünüz gibi buradan geldi, alttan kesti. Hafiften bir yükseliş var. Tekrar üstten kesecek gibi duruyor. Önümüzdeki saatlerde ya da önümüzdeki gün, yarın. Bitcoin'in şu anda günlük grafiğe tekrar dönelim. elli ve iki yüz günlük ortalamasının altında seyrediyor. Yani böyle bir haftalık kapanış da gelirse o zaman şurası tam iyice teyit edilir. Death Cross'un gelmesiyle beraber fiyatlar düşebilir. Peki nereye kadar düşebilir? Şöyle tekrar çizimlerimizi açalım. Şimdi arkadaşlar fiyatımız otuz beş bin altı yüz on dokuz seviyelerinde. Güncel destek noktamız otuz dört bin yedi yüz kırk beş. Bunu bir yere not alın isterseniz. otuz dört bin yedi yüz kırk beş. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Eğer burayı kırması durumunda otuz üç bine doğru yolculuğumuz başlar. Peki nereye kadar yükselebilir? Yükselişlerde nereye dikkat etmeliyiz? otuz altı bin. Burayı kırarsa otuz dokuz bin beş yüz doksan sekiz, kırk bine tekrar dönebiliriz. Ama bu şu anda zor bir ihtimal. Çünkü Death Cross'un gelmesi açıkçası korkutuyor beni. Düşüşü yani ilerideki günlerde muhtemelen sert bir düşüş göreceğiz. Bunu söylüyorum. Pozisyonlarınızı ona göre alın. Şimdi hemen Bollinger'e bakalım. Bollinger bize ne diyecek? Evet, şu anda Bollinger'in, şöyle düzelteyim ben burayı tekrar. Siz daha iyi görün. Bollinger'in beyaz çizgisi otuz altı bin otuz yedi bin civarı. Bize şu anda güncel direnç olarak çalışıyor. Güncel destek ise otuz dört bin yüz beş. Burası da güncel bizim desteğimiz. Yani fiyatlar en fazla buraya kadar düşer. Düşerse otuz dört bin civarına düşer. Nerede dikkatli olunmak gereklidir? otuz dört binin altına kırdığında zira Şöyle yaparsak otuz iki bin civarına düşüşler gelebilir. Dediğim gibi otuz dört binin altına kırarsa, oranın da altına kırarsa şöyle otuz binlere doğru bir düşüşümüz, otuz bir binlere doğru bir düşüşümüz gelebilir. Hemen hareketli ortalamalarımız zaten açık, onlara da bakalım. Güncel direnç olarak çalışıyor ikisi de. Günlükte bakarsak günlükte de aynı şekildedir muhtemelen. Yani haftalık kapanışın böyle gelmesi üstüne bir de Dead Cross'un olması piyasada <clears throat> sert bir düşüşün geleceğini gösterir bize. R S I'miz ne seviyelerde bakalım bir. R S I'miz kırk iki, kırk bir, kırk iki seviyelerinde arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Pardon, elli üç seviyelerinde. R S I neden değişiyor böyle anlamadım. kırk iki seviyelerinde arkadaşlar. Tekrar düzeltiyorum. He, benim fare takılı kalmış, o yüzden orada takılı kaldı. Galiba pili bitiyor. Yani gün içinde ya da haftanın ilk günü otuz altı bine doğru bir yükseliş görebiliriz. Burayı kırarsa otuz dokuz bine doğru bir düş, yükseliş görebiliriz ama muhtemelen düşüşler gelecektir. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu kanalda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Pozisyona girip girmemeniz sizin elinizdedir tamamen. Şimdi arkadaşlar Doge'ye dönelim. Dogecoin'e bakalım, onda durumlar ne? Dogecoin'de elli ve iki yüz günlük ortalamasının altında muhtemelen iki elli beşlere doğru, iki ellilere doğru bir yükseliş gelebilir. Pardon. Evet, iki elli beşe doğru bir yükseliş gelecektir. Gün içinde burayı deneyebilir.
Ondan sonraki hedefimiz iki altmıştır. Ama tabii Bitcoin'de kötü olması Dogecoin'in de ilerideki günlerde düşeceği anlamına gelir. <clears throat> Piyasanın genelinde bir düşüş hakim arkadaşlar. Bu düşüşler devam edecektir. Şuraya bir alarm koyayım. Hatta şuraya bir alarm koyayım ben. Buranın altına kırdığı an, buranın altına kırdığı an arkadaşlar iki kırk dördün altına kırdığı an bizi iki virgül sıfır yedilere kadar atar. Önü boş çünkü. Düşüşlerde burayı takip edin arkadaşlar. iki kırk dört önemli. Tekrar söylüyorum. Eğer burası kırılırsa bizi iki virgül sıfır yedi iki virgül sıfır sekiz civarına atar Dogecoin'de. Fiyatlar Bollinger'in alt bandına doğru daraldı. İyice gelmiş. İğnesini atmış, desteğini almış. Tekrar bir yükseliş. Güncel hedefi Bollinger'in orta bandıdır. iki elli dokuz seviyeleridir. iki altmış seviyeleridir. Oraya kadar bir yükseliş görebiliriz. Eğer şuradaki dirençleri kırarsa iki yetmiş üçe kadar tekrar çıkabilir. R S I seviyemiz otuz beş civarı. <clears throat> Muhtemelen Dogecoin de biraz düşüş devam edecek. Şöyle bir iki kırk dörde doğru bir düşüş gelebilir. Muhtemelen burayı tekrar bir test etmek isteyebilir. Dogecoin'le söyleyeceklerim bu kadar. Shiba'ya bakalım. Şöyle bir günlüğe alalım. Shiba'da arkadaşlar şöyle bir yedi yüz doksan yedi seviyelerine tekrar çıkabilir. Ondan sonraki hedefimiz sekiz yüz kırk altıdır eğer kırarsa.
Bollinger'in orta bandı şu anda bize direnç olarak çalışıyor. yedi yüz seksen beş sıfır sıfır yedi yüz seksen beş seviyeleri. Eğer burayı kırarsa tekrar dokuz yüzlere doğru bir yolculuk gelir. Tabii önce şuradaki dirençlerin hepsini kırması lazım. Nedir o dirençler? İlk hedefimiz yedi yüz doksan yedidir. Sonra gelirse sekiz yüz kırk altı. Ondan sonraki hedefimiz dokuz yüz otuz bir. Ondan sonra dokuz yüz seksen yedi. Kıramazsan olur. Dalga dalga bir düşüş gelebilir. yedi yüz yirmi yedi. Ondan sonraki biraz sıkıntılı bir düşüş altı yüz doksan iki seviyeleri. Eğer burada da tutunamazsak arkadaşlar, ki eğer tutunamazsak gerçekten sıkıntı, beş yüz doksanlara doğru tekrar bir düşüş gelebilir. Sert bir düşüş. Daha önce de gördüğünüz gibi şöyle büyüteyim. Daha önce de belirttiğim seviyeye, beyaz çizgiye beş yüz doksana iğne atmış. Shiba'da dikkatli olunmalıdır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Günlükte durum böyle. dört saatlikte zorluyor şu anda orta bandı. Hatta üstüne iğne atmış. Muhtemelen önümüzdeki dört saatte burayı kıracaktır. yedi yüz yetmiş iki seviyelerini kıracaktır. yedi yüz yetmiş seviyelerini. Buranın üstüne atması durumunda yedi yüz doksan yedi. Ondan sonraki hedefimiz sekiz yüz kırk altı sekiz yüz kırk iki civarıdır. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bu gelecektir ya da yarın gelecektir muhtemelen. Şu anda zorlamaya devam ediyor. Hemen R S I'ine bakalım. O bize ne söyleyecek? R S I seviyesi ellilerde. Bu güzel bir şey.
Shiba'da yükseliş gelecektir arkadaşlar. Hiç şey yapmayın, sıkıntı yapmayın. Şuradan gelen bir düşen trendimiz vardı, o kırıldı. Şöyle biraz küçültüp göstereyim. Şöyle. Hatta biraz, evet. Şuradan gelen beyaz çizgi gördüğünüz gibi kırıldı. Yükseliş geldi. Hafiften bir retest yaptı. Hatta gelmeden bile destek noktasına gelmeden tekrar bir yükseliş içinde. Shiba'da yükseliş devam edecektir. Onu söyleyeyim. Fiyatları tek tek verdim, bir daha vereyim. sıfır yedi yüz doksan yedi ilk hedef, sıfır sekiz yüz kırk altı, sıfır dokuz yüz otuz bir, sıfır dokuz yüz seksen yedi hedefimiz var. Yükselme potansiyelimiz var hala. Hemen hard'a bakalım. Hard'da durumlar ne? Hard'da şöyle dediğim gibi çanak oluşumu vardı fakat bu bozuldu. Şöyle bir sıfır seksen ikilere kadar düştü. Tekrar bir yükseliş. Hard'da ilk hedefimiz arkadaşlar bir virgül sıfır bir civarıdır. Oraya kadar bir yükseliş gelebilir. Zira orayı kırarsa bir virgül on ikilere tekrar kendini atar. Ondan sonraki hedefimiz bir virgül kırk birdir. <clears throat> Günlüğe bakalım. Günlükte arkadaşlar M A yirmi beşten yirmi beş günlük ortalamadan destek alıyoruz. M A yüz bizim güncel direnç noktamız. bir virgül elli iki seviyesi. dört saatlikte bakarsak Düşüşlerde takip edeceğimiz yer hemen söyleyeyim. sıfır seksen dokuza kadar gelen düşüşler normaldir. sıfır seksen dokuzun altına kırdığı zaman sıfır seksen iki, eğer onun da altına kırarsa sıfır seksen ikinin oraya bir stop koyun arkadaşlar. Zira çok sert düşüş gelir, ondan sonra sıfır altmış üç seviyelerine kadar gider. Yani tam sıfır altmış üçe gider demiyorum ama o civarlara doğru bir yolculuk başlar, onu söyleyeyim. Son olarak BitTorrent'e bakalım. <clears throat> Şuradan gelen bir düşen çizgimiz vardı. Şöyle göstereyim. yedi Mayıs'tan gelen o kırıldı. dört Haziran'dan gelen düşen trendimizin içindeyiz. Hala devam ediyor. <clears throat> Fiyatlar destek noktasında hemen hemen. Eğer burası kırılırsa arkadaşlar düşeceğimiz yer sıfır virgül yirmi bir yirmi iki civarına atar bizi. Fiyatlar gördüğünüz gibi Bollinger'in alt bandına dayanmış durumda. R S I seviyemiz alt banda dayandı hemen hemen. Oradan sekecektir. BitTorrent'te de önümüzdeki saatlerde bir yükseliş gelebilir. Yükseliş devam edecektir. iki virgül sıfır virgül sıfır yirmi yedi yirmi sekiz civarına bir yükseliş gelebilir. Düşüşlerde takip edeceğimiz yerleri verdim arkadaşlar. Dikkat edin oraya. Zira sıfır virgül sıfır yirmi beşin altına kırdığı zaman sıfır virgül yirmi ikiye doğru düşer. Onun altına kırdığı zaman gerçekten sıkıntı. Kırmaz muhtemelen, tekrar bir yükseliş gelir. Şöyle bakayım, hatalı bir şey söylemeyeyim size. Evet arkadaşlar, eğer sıfır virgül yirmi ikinin altına kırarsa bir virgül dokuz, orada da tutunamazsak bir virgül sıfır virgül on üç pardon, buraya kadar bir düşüş gelebilir. Bugünlük size söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, bol kazançlar. Tekrar söylüyorum, bu kanalda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İşleme girip girmemeniz sizin elinizdedir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Her gün böyle videolar gelecektir. Size düşüşte ve yükselişte takip etmeniz gereken yerleri verdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.